Yarım VOLE YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu başlığımızda sizlerle Nuno Tavares konuşacağız. Beşiktaş'ta yeni bir sol bek adayı var. Çok da sağlıklı gelmiyor bana adayların artması. O yüzden bugün Nuno Tavares'i konuşurken daha çok istatistiksel performans açısından değil, daha fazla bu yayınımızda sol bek sürecini konuşacağız. Bununla birlikte tabii ki eğer Nuno Tavares süreci de daha sıcaklaşırsa yeniden gündemimize daha detaylı bir görüşmeyle, daha detaylı bir analiz videosuyla birlikte olacağız. Öncelikle yine birden fazla kulübümüzün ilgilendiğini söyleyeyim Tavares'le. Fenerbahçe için de yazılan çizilen haberler var ama biz bu yayında Beşiktaş için konuşacağız. Portekizli 25 yaşındaki 1.83 metre boyundaki 1.83 santimetre de diyebilirsiniz. Boyundaki 3 defa Portekiz milli takım formasını giyen 15 milyon euro piyasa değeri bulunan Nuno Tavares'i konuşacağız. 2029 yılına kadar Lazio'da sözleşmesi var ki bu sezon başında zaten 5 milyon euro karşılığında Arsenal'dan transfer ediliyor. Arsenal oyuncuyu zamanında 8 milyon euroya Benfica'dan alıyor ama Arsenal çok fazla oynatmıyor oyuncuyu. Marsilya'ya kiralıyor, Nottingham'a kiralıyor, Lazio'ya kiralıyor ve işin sonucunda da Lazio'ya satışı gerçekleşiyor. Beşiktaş'ta Hadjam'la açılan bir sol bek süreci vardı. Hadjam'ın yaşadığı sakatlık Lucas Piton'u öne çıkardı. Burada Lucas Piton da Güney Amerika Ligi'nde olduğu için, Brezilya Ligi'nde olduğu için, Avrupa futboluna biraz uzak olduğu için oyuncu yeni hedefe yönelme gereği duyuldu. Çünkü bir bilinmezlik var. Hadjam'ın da 1,5-2 aylık bir sakatlık süreci oyuncuyu hemen performans veremeyeceği bir seviyeye getireceği için Nuno Tavares gündeme gelmiş durumda. Arsenal'da 28, Marsilya'da 39, Lazio'da 40, Benfica'da 41 maça çıkmış olan Tavares'in özellikle asist anlamında hücumcu bir bek olduğunu söyleyebiliriz. Fakat kulüp bazında devamlı olmayan bir oyuncu. Hani bahsetmiş olduğum gibi Arsenal bonservisini aldıktan sonra sırasıyla saymış olduğum kulüplere gidiyor. 12 maçta Nottingham performansıyla var. Burada ama tabii ki oyuncunun oynamış olduğu ligleri, Premier Ligi, Portekiz'i ve Serie A'yı düşündüğümüz zaman tabii ki Avrupa tecrübesi olan da bir isim olduğunu söyleyebiliriz. Sonuç olarak oyuncunun UEFA Avrupa Ligi gibi, Şampiyonlar Ligi gibi maç deneyimlerin olduğunu da söyleyelim. Burada Beşiktaş'ın karar vermesi gereken hızlı olması, artık hızlı adım atması olacak. Hadjam transferinde sakatlıktan dolayı oyuncudan çıkıyorsan tamam, Hadjam'ı sileceksin. Lucas Piton Avrupa futboluna uzak Bilinmezlik içeriyor diyorsan girmeyeceksin. Nuno Tavares benim işimi çözer dersen de tamam işte o zaman oyuncuyu alıp geleceksin. Hani çünkü eksik çok. Eksik çok. Beşiktaş'ın zamanını çok değil. Bundan kaynaklı olarak böyle çok büyük kronik sakatlıkları da bulunan bir isim değil Nuno Tavares. Beşiktaş'ta böyle bir süreç gerçekleşirse yine 10 milyon bandına yakın bir bonservisin çıkacağını düşünüyorum. Hoşçakalın.